Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Miyuki T harfinin bilekliğini resimlerle anlatımını yapacağım. Gördüğünüz T harfini daha önce kolye ucu olarak yapmıştık. Şimdi resimlerle bilekliğini yapacağız. Burada önce iğnemize şu ortadaki sıranın boncuklarını alarak başlıyorum. Bir tane beyaz, bir tane siyah, bir beyaz, üç mavi, tekrar bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah ve bir beyazla başlıyorum. Bunu misinemin sonuna kadar götürüyorum. Burada ilk beyaz boncuğumu alarak siyahtan giriş yaparak ilk üçgenimi burada oluşturdum. Sonra tekrar siyah boncuklarla yukarı çıkacağız. Arada sarı boncukla çiçeğin ortasını yerleştireceğim. Yukarıda son olarak bir beyaz boncukla bu iki boncuğu birbirine bağlayarak sırayı tamamlıyorum. Başlangıcımızı yaptık. Şimdi bu beyaz boncuktan aşağı inerek devam edeceğim. Burada ilk boncuğumuz siyah. İki mavi boncukla çiçeğimizi devam ediyorum. Sıradaki boncuklar siyah boncuklar. Bu siyah boncuğu da yerine aldıktan sonra yukarı döneceğim. Önce bu tarafını yapacağım. Sonra öbür tarafa geçeceğim arkadaşlar. Burada ilk boncuk beyaz, beyaz, Tekrar beyaz. Bu mavi boncukla çiçeğimizi tamamlamış oldum. Beyaz boncuk olarak iki boncuktan birden yukarı çıkıyorum. Buraya daha önce peyotelerde dönüş yolları olarak gösterdiğim yollardan birisi olan bu yolla dönüş yapacağım. Sonra yandaki boncukların içinden aynı boncuğun içine girerek aşağı doğru sıramıza devam edeceğiz. Bu boncuğun yanındaki boncuktan yukarı çıkıyorum ve en son attığım boncukla aşağı inerek devam ediyorum arkadaşlar. Burada ilk boncuğumuz gene siyah. Çiçeğin yanları ve aşağı kadar beyaz, beyaz, siyah boncukla T'nin alt kısmını yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar beyaz boncukla yukarı döndüm. Beyaz, beyaz, yine beyaz. Burada tekrar iki boncuktan birden çıkarak dönüşüm yapacağım. Ve aynı boncuktan aşağı dönmüş olacağım. Tabii ki yandaki boncuklardan geçiş yaparak arkadaşlar. Tekrar siyah. Bu beyaz boncuğu attıktan sonra daha sonra burada bir boşluk bırakacağım için yandaki boncuklardan boş geçerek burayı boş bırakacağım arkadaşlar. Boncuğu atıyorum. Yine beyaz. Şablondaki resimlerden gördüğünüz gibi burada T'nin alt tarafını tamamladık. Yukarı çıkıp şuraya bir boncuk atacağım. Bunun için yandaki boncuklardan dolaşarak Buraya geliyor ve bu boncuğu buraya atıyorum. Daha sonra yukarı çıkıp karşılığındaki boncuğu atacağım. Onun için de buradan boş dönerek mavi boncuğun içinden çıkış yapıyorum. Tekrar bu beyaz boncuktan aşağı inip buraya bu boncuğu atarak devam ediyorum. Yukarıdaki T harfinin siyah boncuğunu atmak için buraya giriş yaptım. Burada iki boncuktan birden girerek yukarıdaki beyaz boncuğu da atmak istiyorum. Tekrar aynı boncuğun içinden geri döneceğim. Bu boncuktan aşağı inip burada kırk sekiz ve kırk dokuz siyah boncukları kullandıktan sonra elli beyaz boncukla burada paraşüt ipi takmak için kullanacağımız boşluğu oluşturduk. Yandaki boncuklardan yukarı döneceğim. Buraya bir beyaz, bir siyah atarak yukarıdaki iki, iki boncuktan birden çıkıyorum. Burada yukarıdaki beyaz boncuğu ters yöne atıyorum. Yandaki boncuklardan dönerek aynı boncuğun içinden aşağı T harfinin yanındaki boncukları yerlerine alacağım. Bu son boncukla da bu tarafı tamamlayacağım.
Şimdi yapacağım işlem şurada biraz dolaşarak ipi bir yerden çıkıp kesmek arkadaşlar. Bu tarafı bitirdik. Şimdi bu ipi burada kesiyorum. Öbür taraftan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki ilk boncuktan aşağı iniyorum. Aslında bu tarafı yapacağız. Ama ters geldiği için böyle çevirerek buradan devam ediyorum. İlk boncuğumuz siyah. Çiçeğin yanı beyaz, beyaz, beyaz. Harfin boncuğu var siyah. Beyaza dönüyorum. Bu sıra yukarı kadar beyaz olarak çıkıyor. Burada iki boncuktan birden çıkıp ters dönerek buraya boncuğu atacağım. Daha önce videosunu çekip atmıştık biliyorsunuz. Dönüş yollarımızdan birisi. Yandaki boncuklardan ve en son takmış olduğumuz boncuğun yanından çıkıp aynı boncuğun içinden aşağı iniyorum. Sıraya devam edeceğim. Burada yine harfin siyah boncuğu var. Beyaz. Ve tekrar bu boşluğu yapmak için buradan boncuklardan dolaşıp bu boncuktan çıkıp öyle devam edeceğim. Beyaz. Beyazla sırayı tamamlıyorum.
Şimdi buradan geri dönerek şuradaki kulbun uzantısındaki boncuğu yapacağım. Onun için yanındaki boncuklardan oraya çıkıyorum. Bu boncuğun içinden çıkarak bunun yanına bir boncuk daha atacağım. Sonra dönüp karşısındaki boncuğu yerini almak için yandan dolaşıyorum. Mavi boncuğun içinden geçip bu boncuğun içinden yönümü çevirdim arkadaşlar. Şimdi buraya bu beyaz boncuğu atıyorum. Arkasından harfin siyah boncuğu var. İki boncuktan yukarı çıkıp aşağı doğru bu boncuğu attım. Şimdi tekrar aynı boncuğun içinden geri döneceğim. Buraya harfin son boncuklarını takıyorum arkadaşlar. Ve karşıdaki gibi buraya halka yapmak için boş bıraktığımız boncuğun önüne bir beyaz boncuk kullanıyorum. Burada bir boşluk oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar geri dönerek buradaki eksik boncukları tamamlayacağım. Bu harfimizin son boncuğu yukarı gene iki boncukla beraber çıktım. Geri dönüyorum. Aynı boncuğun içinden tekrar yönümü aşağı çevireceğim.
Harfin etrafındaki beyaz boncukları kapatacağım. Ve buradan da son boncuğumu buraya yerleştirip harfi tamamlamış olacağım arkadaşlar. Böylece harfi tamamladım. Yalnız şurada birkaç kere daha dolaşıp burayı sağlamlaştırdıktan sonra ipimi bir yerden çıkıp kesip bitireceğim arkadaşlar. Figürümüzü tamamladık arkadaşlar. Böylece resimlerle T harfi yapımını tamamladık arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.